Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beş dakikada sağlıklı, kilo yapmayan sucuk mangal yapıyorum. Hemen kasaptan şöyle büyük e, sucuklarımı alıp kestirdim. Tertemiz yıkamış olduğum mangal telimi hemen mangalımı yaktım. Telim kızdı. Sucuklarımı hızlıca dizdim arkadaşlar. Ateşim çok alevlendiğinde hemen ateşi boşa çekip sucukların e, is olmamasını sağlıyorum. Çok hızlı bir takip etmek gerekiyor. E, ateşimin harını söndürmek için hemen şöyle bir tuz ekliyorum ateşin üzerine ve pişirmeye devam ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolarımın devamı için desteklerinizi bekliyor olacağım. Görselde gözüktüğü gibi neredeyse sucuklarım hazır. Servis tabağıma alıyorum. Ee, ben bu şekilde e, ekmek arası olaraktan servis yaptım. Siz dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Görüşmek üzere.